Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Barbie bebeğimizin saçını nasıl yumuşatacağız onu göstereceğim. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Gerekli olanlar saç kremi, kullanmadığımız bir kaşık veya da böyle bir alet, bir tane de Barbie bebek, Hmm, bir kap dolusu, bir de su. Suyumuzun içine e, saç kremini döküyoruz ve daha sonra e, kullanmadığımız bir aletle veya da kaşıkla karıştırıyoruz. Evet. Ee, daha sonra ise Barbie bebeğimizin saçını suyumuzun içine yatırıyoruz. Böyle suyumuzun içinde yumuşatıyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar bebeğimizi bir havlunun üzerine yatırıp saçlarını taramaya başlıyoruz. Ve daha sonra bebeğinizin saçına istediğiniz şekli verebilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra abone olmayı unutmayınız.